Allah'ım şu güzelliğe bak, şu endama bak ya. Okul güzellik birliğim benim be. Eğitim neferim.
Kadir mi o? Kadir. Kadir. Ne işin var senin burada?
Aa, Esra! Gözlerime inanamıyorum, sensin değil mi? Bu ne güzel bir tesadüf ya. Senin burada ne işin var ya?
Asıl senin burada ne işin var?
Ne demek ya senin burada ne işin var? Ben yarı Gederlili sayılırım biliyorsun. Benim annem Gederlili.
Bilmiyorum.
O zaman artık biliyorsun. Benim annem Gederlili. Ve ben de burada onu... Ya... Yalnız şunu merak ettim. Yoksa sen beni mi takip ediyorsun kız? Hı? Hı?
Saçma sapan konuşma. Üniversitede de rahat bırakmadın beni. Sen ne yapıyorsun burada?
Ya Allah aşkına Esra ya. Duyan da yanlış anlayacak. Evet doğru. Biz seninle üniversiteden arkadaşız. Sen o üniversitede öğrenciydin. Ben de üniversitenin kantininde şerefimle namusumla çay dağıtıyordum. Evet doğru.
Ee?
E'si kovuldum. Ama Allah razı olsun teyze oğlum iş teklif etti. Onu kabul ettim. Artık şimdi ne iş yapıyorum biliyor musun?
Bilmiyorum.
Mucitlik.
Sen, mucitlik.
Evet. Oho! Uçaklar, roketler, üf, neler neler bilmediğim bir sürü şeyler, makinalar bilmem neler. Hatta ben buraya niye geldim biliyor musun? Teknoloji sınıfının bir şeye ihtiyacı var mı diye sormaya geldim. Var mı?
Ne var mı?
Teyze oğlum Taner'le birlikte biz uzay kapsülü işine girdik. İki kişilik. İlk parti çıkınca seninle birlikte istersen galaksinin en güzel manzaralarını gezdireyim sana. Ha? Gel he de gezdireyim.
Yok, kalsın ben almayayım. Teşekkür ederim. Bak Kadir, üniversitede işinden olma diye seni kimseye şikayet etmedim ama burası başka. Burada etrafımda olmanı istemiyorum. Hadi iyi günler.
Ya Allah aşkına bir şans ver Esra, bir şans ver ya. Senelerdir peşinde koşmaktan anam ağladı kız, anam ağladı. Hatta anam ağlarken ses kaydını aldım. Al, açayım dinle istersen, al.
Sen ne yaptın kadına?
Anam bu benim, bu benim anam.
Ya Kadir bırak peşimi ya. İstemiyorum seni, git başımdan.
Ya ne kolay değil mi ya öyle git başımdan demek? Ha? Rahat bırak deyip git demek ne güzel, ne kadar rahat değil mi ya? Benim kalbim aylardır Esra, Esra diye atıyor be. Hiç sordun mu, bir gün sordun mu sen ne örüyorsun diye bir sordun mu kız, bir sordun mu?
Esra, seni ilk gördüğüm gün, üniversitede, kampüste, ayın ikisi, Ekim'in ikisi, günlerden salı. Kala kaldım Esra. Öylece kala kaldım. Hep bir parçam eksikmiş de o eksik parçamı buldum sanki. Sen bir başkaydın. Ne goy goy, ne öyle havai hareketler. Oturur bir köşede dersini çalışıp giderdin. O günden sonra her gün o saatte orada durdum. Senin gelmeni bekledim. Ne içtiğim çayın tadı kaldı, ne sigortalı işin bir numarası. Bazı geldin, bazı gelmedin. Ben hep bekledim. Kaç kez su getirdim masana gizli gizli. Çalışırken susuz kalmasın dedim. Ama sen bir kere bile yüzüme bakmadın. Bir kere bile. Sade bana değil ama kimselere bakmadın. Sen benim hakikatim oldun Esra. Senden başka kimseye bugüne kadar gözümün ucuyla bakmadım. Sonsuza kadar da bakmayacağım. Bu da sana yemin olsun. Eğer aramızdaki fark meslekse sana söz, çalışacağım, mucit olacağım, yanına yakışan bir insan olacağım. Ne olur bana müsaade et, bir oturalım konuşalım. Ne olur kız bir müsaade et, ne olur be.
Bir daha etrafımda olmanı istemiyorum. Eğer bir daha karşıma çıkarsan karışmam.
Ya Esra ya. Şu kadar lafı yemin ediyorum taşa etsem taş çatlardı be Esra be. Ya ayıp ya.
Kim o bağıran?
Benim öğretmenim.
Bağırma oğlum, deli misin sen?
Ben size ben akıllıyım mı dedim öğretmenim. Evet ben deliyim. Deli Kadir. Evet Deli Kadir.
Hadi oğlum ya, hadi. Allah Allah.
Esra ya. Bak ne hallere düştüm. Müdürlerden azar işitiyorum.